Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Japonya yiyeceklerini deneyeceğiz. Hızlıca çok uzatmadan videomuza geçelim. Bu arada şu kadar aldım. Şuralara sıkıştırdım. Niye? Bilmiyorum. Bu arada arkadaşlar şu kadarı da vardı. Videom kapandı. Evet, çok kötü. O yüzden hızlanacağım. Yeniden yapacağım. Bu arada ben şeftali yiyeceğim. Şeftali benim. Armut her zamanki gibi benim. Armut çok severim. O da benim gibi bilgin bir insan. He he. Ben de şunu yiyeceğim. Bu neydi? Ay ben de bilmiyorum ki. Hiçbir fikrim yok. O zaman bu ne ya? Bir şeydir işte. Ay çok güzel oynadı ya. Aynen oynuyor da bakın. Ben bunu evimde tutacağım. Ay ben de. Oyna oyna oyna. <laughs> Oynayalım. Arkadaşlar oynuyor, bakar mısınız? Tamam, bu kadar yeterli. Şimdi bu arada tadı acayip güzel. Aynen benimkisi de benimkisi de. 10 üzerinden 10, 10 üzerinden 10, 9,5, 9. Ya niye hep yani yakın bir puan? Burada şu patatesi de alın. Burada hepsi size alın ya. Bu neydi? Kurutulmuş şey yok ya, nedir? Ballı patates diyordu herhalde, bilmiyorum. Japonya'yı okuyorum arkadaşlar. <laughs> Ben de okumayı biliyorum çünkü ben Japonya'dan geldim. Ben Fransız'dan geldiğim için biliyorum. İstanbul'a. Ben İstanbul'a geldim. Neyse. Artık şu konuyu kapatırsak aynen. Yani aslında güzel ama ballıyı ben çok sevdiğim için güzel yani, bana güzel geldi. Ve benim en sevdiğim şey. Bu arada ben niye elimde telefon tutuyorum Allah aşkına? Benim en sevdiğim şey değil yani Japonya'da böyle. Ama en çok neydi ben şey arkadaşlar bu arada video yok. Ben video çekmiştim. O kapanmış diye orada şey vardı. Neydi? Ay unuttum arkadaşlar adını ya. Üf, <laughs> adını unuttum. Algo yiyelim. Neyse, yaprak, kurutulmuş yaprak. Evet, kurutulmuş muz falan vardı. Onları falan yedirmiştim. Yarısına gelmiştim yani. Video kapandı. <laughs> Ve bayağı bir kötü oldu yani. Evet. Şimdi yiyelim. Bunu ben çok beğendim. Ben de zaten ben Japonya'ya gittiğim için böyle tarz şeyleri biliyorum. Yani. Benlik değil bence bu. Benlik hiç değil.
Ben bir bakacağım. Yani orta. 10 üzerinden 9,5 veriyorum. Böyle ben şu paketini yani aslında önceden böyle daha güzeldi. Ben ama çıtırlı olduğu için de çok beğendim. O yüzden 9,5. Ben 10 veriyorum. Zaten denemiştim. O yüzden de seviyorum. 5. Cidden mi? 2. Şimdi şunları deneyeceğiz. Burada bunlar iki kişilik yine ayıracağız. Burada herkes böyle elden ele verirsin. Burada ben başlayacağım. İlk baş ben <laughs> başlıyorum. Ay ay içtim. Neyse arkadaşlar şöyle yemiş sayısınlar. Ay Allah. <laughs> Şimdi alamam arkadaşlar yine. Şurada kalsın. Neyse şöyle kalsın. Elden ele. Tamam şimdi oyun kastığı için arkadaşlar olmadı. Neyse elden ele elden ele. Şunları ben koyayım. Hızlıca. Ya da bunlar şöyle su olsun. İsteyen içer. Şu şekilde. Şu kenarlara koyacağım. Tamam bence de iyi fikir. Aynen. Katılıyorum. Tamam şimdi şunlardan deneyeceğiz. Gerçekten ben bunları çok seviyorum arkadaşlar. Bu da iki kişilik. Açın. Burada gerçekten iki kişilik değil mi? Ben aldığımı hatırlıyordum. Neyse çok uzatmayacağım. Güzel. Jelibon var içinde. Aynen çilekli. O yüzden 9. 8, 4. Beğenmedim pek. Ya hiç de beğenmiyorsun. Bu ne biçim şey? Ben Fransa'dan geliyorum. Fransız yiyeceklerini seviyorum. Hı, tamam. Karışmıyorum. O yüzden ben de 6 veriyorum. Tamam. Herkesin puanı uzak. Güzelmiş. Hızlıca deneyelim şunu da. Bu arada bu Türkiye'de de var yani. Tadına aynı. Evet o yüzden ben 5, 5,5, 6, 9. Sevdim ben. Denemediğim için bu tarz şeyler. Tabii kankacığım sen denemezsin tabii. Hiçbir şey denemezsin. Bu arada karidesliği alacaktım. Başka bir şey aldım. Şimdi bu ne? Ben de bilmiyorum. Aa, bir parçasını ben yiyeyim. Ay. <clears throat> Eyvah. Ay. Bu neymiş? Kanka burada su var ya. Bir dakika alacağım. Ah.
Ha. Üf, çok fena kötü. İğrenç. Bence o kadar da değil. Abartmayın. Ya abartmıyoruz ya. Neyse şunları ben alayım. Bu arada ben 9 veriyorum. Kesinlikle 4 hak ediyor. Bence 1'i hak ediyor. Ya bence 6 ya. En doğru karar bende. Her kanka. Tamam. Şimdi karidesliği <laughs> deneyeceğiz. Ya oyundan çıktım. Ay oyundan çıktım diyorum. Arkadaşlar çıktım. Bu arada sizler birlikte girelim. Çünkü o durduramıyorum arkadaşlar. Hızlıca gireceğim. Aa, üf, çıktım ya. Ne? Gece mi? Oyunu gece yapmışım. Üf ya çıktım. Ve dışarıda çıkıyormuşuz. Üf, dışarıda oldukça sinirim bozulur. Dışarıdayız kesinlikle. Dışarıdayız. Değil mi? Üf, dışarıdan yine eve gireceğiz. O kadar uzun ki. Aa, tamam. Oh çok iyi. Neyse hadi bakalım yiyelim şimdi. Devam. Evet yiyelim. Niye dolap açık kalsın? Bu arada bu karidesi değil ya. Aynen karidesi değil. Türkiye'dekiyle aynı. Aynen. 5, 4, 3, 2. <laughs> Ay neyse. 5. Ben de 6 veriyorum. Bu arada yine puanladım arkadaşlar. Şimdi çok az arkadaşlar demeyi öneriyorum kendime. Oh. <laughs> Bayağı var arkadaşlar. İnanmıyorum. Ay vallahi bize kaldı hepsi. Neyse. Bu arada bu neydi? Bilmiyorum ki. Ay neydi ya bu? Bizim yediğimiz neydi? Ha, pakette ay iyi. Ama güzelmiş. Aynen güzel güzel. Normal ama çürümüş. Aynen çürümüş. Evet sevmem. Ama bence tatlı oluyor çürümüşleri. Ama çürümüş aldık. Burada isteyen alsın. Burada herkes deneyecek. Bir dakika. Elden ele yapacağız yine. Şöyle. Ben sana deneyeceğim bu arada. Bir dakika.
Tam tadına baktım. Ben de bildim. Bakalım. Güzel, normal jelibon. Aynen. Aynen. 5 veriyorum, 4, 2 ve 7. Pekala. Dolap boşaldı. Bu arada bu videonun kısa olmasını <laughs> istemeden ve şu kadar şey getirdim. Ama şunları, bu arada bu ananas şeylerini ben yeriz yani. Ananas. Bu şeylerde, bu plastiklerde ananas satılıyormuş. Ben de aldım. Satın aldım yani. Sipariş verdim. Bu şekilde açalım. Yani normal ya bu sefer de. Benimkisi çok tatlı. Uy, benimkisi çürük çıktı. Yani benimkisi normal ama tatlı azıcık da bir yanında tatlı. Yani bir tanesi de tatlı. Benimkisi maalesef ki normal. Tamam. Neyse ki çürük çıkmadı ya. Üf. Bana mı çıktı ya kötüsü şimdi? Bunu ben şuraya takacağım. Aa, ben şu kapıyı açık bırakmışım. Bu arada araba sürsün. <laughs> Hem öyle daha eğlenceli olur. Şimdi oy, bir sürü var. Kurabiyeyi deneyelim bari. Şunlar yukarıda kalsın. Noodle'ları en son. Noodle'lar en son. Çünkü onlar bir tuzlu. Burada bu tatlı. Ay, çok güzelmiş. Evet. Şimdi yiyeceğim. Ya ay baygınlık geliyor ya bana. Ay çok kötü ya. Ağrı bastı. Ben mi yiyeceğim? Happy happy happy. <laughs> Tamam, ben yiyeceğim. <laughs> Ay yanlış. Neyse. Anne ellerim orada oturacak da ne? <laughs> Ve çok güzel. Bu arada burada da yolculuk aynen çok güzel. Evet, hem gidiyoruz hem de yemek yiyoruz. Atıştırmalık yani. Çok güzel. Yani denemenizi tercih ederim. Şimdi bu neydi ya? Bu neydi? Ben de bilmiyorum ki. Bu mıç mıydı neydi? Mıç mıydı? Ay <laughs> mıçı. Mıç mıydı? Ay ben de bilmiyorum ki. Arkadaşlar ben bu şeyi bilmiyorum. Yemek mıçı mıydı? Neyse mıçı diyeceğim arkadaşlar. Mıçı diyeceğim. <laughs> Bilmiyorum ama mıçıydı herhalde. Onlara benziyordu.
Neyse yiyelim. Bu arada bunlar hızlıca kırılıyor. O yüzden bastırmayın. İstediğiniz alın. Ben şunu alacağım üstüne oyunla. Ay bu arada ben şu kahverengisini alacağım. Yeşil. Ay ben şundan alacağım. Ay pembelisi kaldı. Bunu da isteyen yer seven. Şurada kalsın kenarda. Ay bence çok güzel. Evet ben seviyorum bunu. Ben de. O yüzden 10, 10, 10. Tabii ki de puanım 10. Böyle bunu yiyelim o zaman. Paylaşıp da. <laughs> Ay keşke şey yapsaydık ya. Ben onu ayırsaydım kendime. Aynen arkadaşlar. Ayırsaydım ya. Bu arada ben şunu çok merak ediyorum. En merak ettiğim şey bu. Şey diyeceğim de bu. Aa arkadaşlar buradakiler bitmiş. Aslında bunlar vardı içinde. Oyun bitirmiş bunları. Neyse kalsın. Yoksa onun içinde şey vardı ya, çok iyiydi. Neyse bu niye uçuyor? Ay ben de bilmiyorum. Hiç bir fikrim yok. Bir dakika sizde de mi uçuyor? Aynen. Kendiliğinden uçuyor yani. Şimdi yiyelim. Bu arada ben maviyi alırım. Ya mavi başka yok, bana ver. Yok yok ben yiyeceğim. Üf tamam. Her renk olursa bir şey olmaz. Şuraya çöplüklerimizi atıyorum ya resmen. Şimdi deniyorum. Normal. Ya normal bir noodle. Evet. Ay noodle diyorum. Bunu da unuttum. Neydi ya? Her şeyi unutuyorum. Ben de. Aynen ben de. Unutkan bir insanımdır her zaman. Üf neyse. Ama 10 veriyorum. Tadı güzel. 10. 10. 9,5. Ya nasıl 9,5 ya? Anlayamıyorum. Ay açtım. Neyse bir şey olmaz. Kanka bunlar benim olur değil mi? Aa kanka ben kendi evime koyarım. Ver şunları. Kendi evime koyacağım ya. Allah Allah. Tabii ki de kendim alayım. <laughs> Yaban mersini veya çilekliyi. Yaban mersini. Tabii ki de ben yine yaban. Ya ben çilek yiyeceğim. Yaban mersini. Çilek. Aa kapı açılmış. <laughs> Haberimiz yok. Normal makaron. Aynen. Ay makaron mu normal? Aynen çileklisi, altında çilekli var. Bu kadar. Bu arada siz de elinizi yıkayın. Aynen. Kanka havluyu aldım. Yıkayın artık elinizi. Tam, tam yıkıyoruz. Konuşamam. Tam tam derim.
Tamam. Ben de yıkıyorum. Yıkadım. Ay. De kapı açıldı. <laughs> Kaç kere kapı açılacak. Şimdi noodle deneyeceğiz. Burada 3 tane noodle var. Bunu niye aldım ben de bilmiyorum. O yüzden bir kişi paylaşacak. Bir dakika, hızlıca noodle'ları yapayım ben. Ay, burada pişireceğim. Pişmesin. Ben şurada pişireceğim bakın. Öğrenin kızlar, kimden öğreniyorsunuz? Öğren, benden öğrenin ama. Şimdi 3 tane tabak aldım. Tabaka. Şimdi noodle'lar yanacak. Bu arada farklı farklı koydum, vallahi bilmiyorum. Kiminkisi ne falan. Ama şu acılı bakın. Şöyle. Ama acılı da gözükmüyor ki. Neyse. Bir şey diyeceğim ama ben alerjim var benim. Oo, alerjim var. Verecektik ama. Yok yok, ben yemeyeyim. Alerjim var benim. Alerjim var. Ya. Ama buna alerji var yani bu sete. He. Başkalarına yok mu? Yani başka noodle'ları yok yok. Tamam, o zaman onları yersin. Şimdi herkese su <laughs> getiriyorum. Burada Elsa hariç. Bu arada benim kızım tatlı. Tatlı mı gerçekten? <laughs> Çok tatlı, evet. Evet, çok tatlı. Tamam, ben de yiyeceğim. Evet, tatlı. Her zaman gibi tatlı. Yani. Ay ben, ne yaptım? Hı, tamam, sular kalsın zaten kenarda. Aynen. Ya da tabaklar da kalsın. Şimdi getireceğim zaten. Ay bu da bunun da. Bir dakika, yine su dolduracağım ele suyu. İç bakalım sen yine de suyunu. Şimdi tabak da al sen Elif veya ben sana vereyim. Al. İçeceğim. Şimdi ben şu domuzcukludan koyacağım. Domuzludan yapacağım. Sonra da acılı. Bakın acılıyı en sona bırakacağım. Çünkü keyfi en son acılı. Ya ben biraz son. Bu arada bu çok güzel. Herkesin tabağına koyacağım. Herkes sıraya da gelsin lütfen. Yanacaklar yoksa bunlar. Tamam. Geliyorum.
Tamam gel bakalım. Ya da ben çağırayım adlarını, tamam mı? Tamam. Melisa tamam. <laughs> Ya Melisa sırayla olsun ya. Tamam yaş. Ne güzeldi. Böyle ben kendime de koyayım. Vallahi herkes dağıtırım. Neyse. Eros sen de gel. Al. Bu arada çatal mı yok? Hiç kimseye. Ha, buradaymış. Karabiber veya tuz katmak isteyen katabilir. O yüzden isteyen katsın yani. Ama ben yine de katacağım. Ben de. Herkese katıyorum karabiber, tuz. Tam kattım. Şimdi çatal. Kanka sen bu çatalları nereden getiriyorsun? Nereden getireyim ya? Plastik bir çatal. Ay, aynen ya. Ya bu metal. Aynen metal. Ay metaldir, ne yapacağız? Ama bunu yine de plastik. Aynen plastik. Bakayım bir. Aa, evet plastik. Aynen. Plastikmiş ya. Ay ne alaka ya kanka, abart. Tartışmayın. Ya sessiz olur musunuz? Ve bu tartışmadan. Ya tamam. Ay. Vallahi kavga çıkacak. <laughs> Neyse şimdi inşallah. Güzeldi. Güzeldi, çok güzel. Tabii ki de çok güzel. Ben çok beğendim. Domuzluyu çok seviyorum ama en çok acılıyı bilmiyorum. Ben bir yiyeceğim. Evet güzel. Ben de yiyeceğim. Bekleyin. Ben de yiyeceğim. Burada çatallarımız kalsın. Yapacağız. Çok güzelmiş evet. Tamam o zaman şimdi birazcık su içeceğim burada ben. Ben de. Ben de. Çünkü su iyi geliyor bana göre. Aynen. Bu arada biz niye kettlesız yapmışız? Aynen. Bir dahakine kettle getiririz. Tamam getiririm. Getiririm. Her şeyi ben getiririm. Aynen. <laughs> Aynen diyor. Bir dakika. Acılı nedir? Aynen acılı noodle mı? Hı hı. Yes, yes, yes. Biz bunu yemesek, videoyu kapatsak 21 dakika olmuş zaten. Hadi hadi çek kanka ya. Tamam hadi sırayla gelin. Tamam. <laughs> Ben geliyorum. Gel gel.
Kapattım. Tamam. Hızlı diyelim bence. Allah'ım, Allah'ım. Allah'ım. Aa, keşke 4 kişi olmasaydık. Aynen. Ben çıksaydım, siz videoyu çekseydiniz bana yüklerdik. He kanka. Hadi hadi. 22 olmuş. Tamam hadi. Allah'ım. Allah'ım bir şey olmasın yarabbim. Aynen diyoruz bu arada. 3 2 Ay, sınır bitiyor ben. Terliyorum. Çok fena. Ben gidiyorum. Ben gidiyorum. Ben 3, 2, 1. Kolum yanıyor. Benim de. Bırak kaka. Her şey bırak kaka. Gidiyoruz. Nereye? Allah. Nasıl bir şey? Çok acı. Gerçekten çok acı. Çok acı, çok çok. Ay. Ay ben de gideceğim. Üf, bırakın ya, boş ver. Ben gidiyorum. Atlayın. Bir dakika, Elis kaldı. Elis gel. Ay, gidelim. Bırak gel, gidiyoruz. <gasps> Atla. 3, 2, 1. Atla.